Değerli dostlarımız, şu anda Türkiye'nin bir numaralı karpuzcusu Ali Osman abi bıçağı vurdu. Bakalım kelek mi çıkacak yoksa kan kırmızı mı çıkacak? Ya Allah bismillah. Ortadan ayırdık değerli dostlarımız. Anam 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 anam.
Allah'ına, Allah'ına.
Anam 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 anam. Karpuzu değerli dostlar nereden yiyeceksin biliyor musun abi?
Göbeğinden, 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 göbeğinden.
Adıyamanlı abiye vereceksin. Tut abi, tut abi, tut abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zaten beleşe kondun. Bak sen çok uyanık adamsın Adıyamanlı.
Oğlum ben döndüm de geldim. Sizi gördüm de ben bu tarafa gidiyorum.
Biliyorum sen beleş karpuzu gördün. Yemin ediyorum beleş karpuzu gördün ama.
Bismillah. Şifa et ya Rabbi. Ne güzel yaratmışsın Allah'ım. Bu kardeşimizin yeter bana.
Yeter şunu da yarım kaldı, bunu kim yiyecek abi, diş attın.
Hayır abi yeter. Yeter. <coughs>
Nasıl? Bir de ben yiyeyim bakayım ya. Vallahi billahi ya.